Sınırlı sorumlu Elazığ Pancar Ekicileri Kooperatifi'nin 69. Olağan Genel Kurulu yapıldı. Mevcut başkan Feridun Ergin yeniden başkan seçildi.
Sınırlı sorumlu Elazığ Pancar Ekicileri Kooperatifi'nin 69. Olağan Genel Kurulu seçimi yapıldı. Olağan Genel Kurul'da kırmızı, yeşil ve sarı olmak üzere 3 grup başkanlık için yarıştı. Kırmızı grubun başkan adayı mevcut başkan Feridun Ergin, yeşil grubun başkan adayı Sedat Kaya, sarı grubun başkan adayı ise Kadir Kaya oldu. Gençlik spor sahasında gerçekleşen olağan genel kurula Elazığ İl Tarım ve Orman Müdürü Ali Kılıç ve Pancar Kooperatifi üyeleri katıldı. Sınırlı sorumlu Elazığ Pancar Ekicileri Kooperatifi'nin Elazığ'ın en büyük kooperatifi olduğuna vurgu yapan İl Tarım ve Orman Müdürü Ali Kılıç, seçimin hayırlı olmasını temenni etti.
Çiftçilerimiz Elazığ'da 42 bin dekardan daha fazla bir alanda şeker pancarı ekerek bu işlemi gerçekleştiriyorsunuz ve hakikaten ilimizin de 9200'den fazla üyesiyle en büyük kooperatifi ve en büyük sivil toplum kuruluşu ve aynı zamanda derneğisiniz, kooperatifisiniz. Bu seçimin ilimize, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Pancar Kooperatifi Başkan Adayı Sedat Kaya, Yeşil Grup olarak çiftçiye iyi hizmet etmeyi hedeflediklerini söyledi.
Yeşil Grup olarak çiftçilerimize seçildiğimiz zaman tam anlamıyla iyi bir hizmet etmeyi, üretim adına hizmetler yapmayı hedefimiz o. Çünkü çiftçilerimizin durumu günden güne kötüye gidiyor. Geçmişten gelen yöneticiler kooperatifi, kurumumuzu iyi yönetemedikleri için kooperatifimiz durumu hiç iyi değil.
Sarı Grup'tan Pancar Kooperatifi Başkan Adayı Kadir Kaya, kooperatifi daha iyi yerlere getirmek istediklerini ifade etti.
Elazığ'ımıza, çiftçilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Biz inşallah geldikten sonra kooperatifimizi tam eski kooperatif olarak düzlüğe çıkarmayı hedefliyoruz. Şu anda zaten kooperatifin durumu işler acısı belli şu anda. Biz inşallah bunun üstesinden gelmeyi de arzu ediyoruz.
Çiftçilere hizmet için çalıştıklarını söyleyen Pancar Kooperatifi mevcut başkanı Feridun Ergin, kooperatifte dengeyi sağlayacaklarını dile getirdi.
Elazığ'ımızın çiftçileri kazansın. Biz nitekim çiftçilere hizmet etmek için burada bir kuruluş olarak görev yapıyoruz. Burada dengeyi sağlamak için, kooperatifler denge sağlamak için, özellikle üretim yılında dengeyi sağlamak için kooperatifler kurulur. Çiftçilerimize bayağı yardımlar yapmışız.
Oy kullanımının ardından sayım işlemine geçildi.
Başkanlığa mevcut başkan Feridun Ergin seçildi. Oylama sonucuna göre kırmızı grubun adayı mevcut başkan Feridun Ergin 1621, yeşil grubun adayı Sedat Kaya 693, sarı grubun adayı Kadir Kaya ise 1179 oy aldı. Oylamada 105 oy geçersiz, 5 oy boş sayıldı. Elazığ Pancar Ekicileri Kooperatifi Başkanı Feridun Ergin oy kullanan çiftçilere teşekkür etti.
Çiftçilerimize daha iyi bir hizmet etmek için daha da çok çalışmamız lazım. Allah razı olsun çiftçilerimizden. Teşekkür ediyorum hepsine. Onları da tebrik ederim. Güzel onlar da çalışmıştı. Onlara da teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Allah razı olsun hepsinden.